Sizinle yıllardır beraber savaşmıyoruz. Hatta gördüğünüz gibi bazılarınızda aylar bile sürmüyor. Biz burada Çolak'a adalete teslim etmek için toplandık. Eğer adalete teslim olmuyorsa o çirkin suratını yok etmek için toplandık. Eldeni var. Sıfır. Evet onu defalarca durdurduk. Ama benim canıma tak etti artık. dilekçesi. Ben bugün bu birlikten tam teçhizatlı bir şekilde çıkmadan önce... ...bunu Erdem Yarbayı'ma vereceğim. Ve eğer... ...çoluğa almadan gelirsem... ...bunu yürürlüğe koymasını isteyeceğim. Ben buradan çıkacağım bugün. Gerekirse tek başıma. Ya Zafer'le geleceğim. Ya da ceset torbasıyla. Var mısın? Var mı komutanım? Avcı. Varım komutanım. Hafız! Keşanlı! Keşanlı! Ben bu soruyu duymadım komutanım. Hepiniz var mısınız? Varız komutanım! Ateş yeni bir bilgi var. Sezin bir kadın operasyonun kilit ismiymiş. Çolan oğlunu da o koruyormuş. Biliyorum komutanım. Ben de o izin peşindeyim. Süper. Sizin önemli Ateş. O kadına ulaş. Haberdar et beni. Tamamdır komutanım. Her şey hazır mı? Hazır. Artık havada sinek uçsa haberimiz olur. İyi. Nihayet Büyük Bey'e güzel bir haber verebileceğiz. Merak etmesin. Kıyamet yakında kopacak. Artık bizi hiçbir şekilde engelleyemezler. O kadar emin olma. Çolak hala ortalarda yok. Almaya gideceğim. Askerle sorun yaşamış biraz. Ama kurtulmuş ellerinden. Biliyorum. Umarım operasyon tehlikeye atacak bir durum oluşmaz. Oluşmaz. Ben yine de Büyük Bey'e haber gönderdim. Mühimmat desteği için. Herhangi bir baskında elimizdekilerle buradan sağ çıkamayız. Ben gidip alayım. Gerek yok. Ben ilgilenirim. Sancho Olak meselesiyle ilgilen. Dako. Emme oğlu. Ya senin kıyafetleri de bu adama mı giydirseydik? Baksana böyle bir... Böyle bir garip oldu böyle. Güzel oldu güzel. Efil efil takılsın böyle. Şişt. Bu sesin seni tanımıyor değil mi? Bak eğer tanıyorsa... Bize bir numara çekiyorsan... Bize bir numara çekiyorsan... Benim kardeşime bir şey olursa... Seni yakarım. Ne oldu ya maruf. Ne diyor oğlum bu? Türkçe konuş oğlum, Türkçe. Tanımıyorum. Adı... Bak, öğrenince Türkçe öğrendi. <laughs> e Moğlu. E bu adam Arap. Sen Arapça biliyor musun? Latishtagal, anares. Esar <laughs> lechtentür. <laughs> Mekunna elenk. Ahna aref. Küfür etmiyorsun değil mi? Bak, küfür ediyorsan bozuşuruz sonra. Ha hadi gel yemin et ee, molo. bak bu Çelik yelek Çelik tulum değil dikkatli sık sonra durduk yere paket etme bizi burada Ana, iyi ki de dedin lan. Ben onu mutfak ünlüyü sanmıştım. Ama unuttuğum bir şey var. Özel kuvvetlerde bize keskin nişancılık eğitimi veriyorlar. Hadi canım. Vallahi mı? Tamam var ya o yelekten değil de senin o espri anlayışın var ya... ...tam onun ortasından vuracağım seni. Böyle sen sofu humor'un ortasından böyle pum diye geçireceğim mermiyi. O ne lan? Dayı oğlu, hiç sana anlatamam şimdi iki saat onu. Bakalım burada ne varmış. teknoloji. Sorsam bilmem kimle savaşmak için gönderiyoruz derler. Ama emmi bak. Ha bu silahların hepsi senin de sonunda bize dönecek. Bir de her şey gözümüzün önünde oluyor. Bunları almak için öyle uyuşturucu parası falan yetmez. Büyük sponsor lazım. Onlara sponsordan çok ne var? Neyse. Siz hazır mısınız? Hazırız biz. O zaman gidip şu ablayla tanışalım. <laughs> Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bir dakika. Sizin bu kadar güzel bir bayan olduğunuzdan bana hiç bahsetmemişlerdi Sezin Hanım. Adın ne senin? Mansur. Ne var kamyonette? Sezin Hanım'a ufak bir hediye. Seninle işimiz bitti Mansur. Bundan sonrasını biz halledeceğiz. Eyvallah. Baksana abi. Biz sen eksiktin. Kamyonette ne taşıdığını biliyor musun? Kargocu muyum ben? Herhalde biliyorum ne taşıdığımı. Hele bize de söyle. Tav, Javelin, Korvet, Milan, M4, RPG 7. SA7, bir kasanın içinde 2160 mermi var. Sen kimi imtihan ediyorsun? Seni gözüm bir yerden ısırıyor. Daha önce karşılaştık mı biz? Bu civarda birçok sayıda nakliyat gerçekleştiriyorum. İlla ki bir yerde denk gelmişizdir. Ne oldu? Pek tekin gelmedi bu. Ne olabilir ki? Asker olabilir, polis olabilir. Neticede kılıktan kılığa giriyor bunlar. Şş, bir dakika, bir dakika. Senin ağzından çıkanı kulağını duyuyorum. Biz bu dava için anamızdan, babamızdan, kardeşimizden... ...evimizden, barkımızdan, yurdumuzdan vazgeçmişiz. Senin bu söylediğin ayıp değil mi? Hangi kampta eğitim gördün sen? Bu tarz konuların her yerde konuşulmayacağını sana öğretmediler mi? Arayın üstüne. Hadi neredesiniz? Hadi. <laughs> Senin yüzünden buldular bizi. Lan hırık. Boş boş konuşma. Beni takip edecek adam daha anasının karnından doğmadı. Benim adım hayalet, soyadım gölge. Lan boş boş konuşacağın adamlara sık. sağ ol. Ne demek? Sizin gibi güzel bir bayanı korumak boynumuzun borcu. Dikkat et! Kaldı mı başka? Yok, kalmadı. Tamam, hemen gitmemiz lazım buradan. Mühimat almamız gerekiyor. Olmaz, o kamyonla buradan kaçamayız. Kesin bunların kuyrukları vardır. Acilen burayı terk etmemiz lazım. Çabuk olun. Allah kahretsin. Aşmaya değmez. Zaten gebermiş gitmiş. Biz gidelim. Yoksa peşimize düşecekler. Arka kadın sıkıyordu kafamıza ya. Ucuz yırttık. Hadi. Sen burada bekle. Ezin Hanım, bu herif Tekin değil. Buraya getirmemiz doğru mu? Hayatımızı kurtardı, görmedin mi? Ya numaraysa? Yani bize kendini ispatlamak için silah arkadaşlarını mı öldürdü bu adam? Hiç güvenmiyorum ben bu herife, bilmiş ol. Tanıyorum ben bunu bir yerden. Ne oldu? Baskın yedik. Allah seni inandırsın, canımızı zor kurtardık. Üstüne üstlük mühimmat da gitti. Yapma ya. Ulan daha geçen gün canlarını okuduk, hala akıllanmadılar. Aslında bezir gömecek hepsini. Ama içlerinden bir tanesi üstüne atlamış. <laughs> parça parça olmuş ha. Tam minareye toplamışlar. <laughs> Komik mi? Değil mi? Adrenalin benim şişimi götürüyor. Lavabo ne tarafta? İçeride sağda hemen. Eyvallah. Oh be, rahatladım vallahi. Benim bir tanem ya. Alo, çiçeğim ne yapıyorsun? Dayı oğlu, sana bir fotoğraf gönderdim. Burada adamın biri beni çözdü. Ayıklamadan kurtarman lazım beni. Çabuk ol. Gel hele gel. Tamam gülüm benim arayacağım ben seni. Hadi öpüyorum. <laughs> bir arkadaşlar başka bir mühimmat için sohbet ediyorduk. Hele aradığın numarayı göster bize. Oğlum bana bak değişik. Sen ne lan sabahtan beri benimle uğraşıyorsun? Senin ben derdin ne lan? Bana bak. Ben yıllardır çolakla çalışıyorum. Bizden olsaydın kesin tanırdım seni. Ben birine gözüm seni bir yerden ısırıyor diyorsam kesin ya askerdir ya polis. Ulan böyle adam mı sorgulanır oğlum? Sen kafayı mı yedin lan? O kadar kendine güveniyorsan göster telefonunu. Sezin Hanım, benim için bir tek size silah taşımak değil. Sizin bilgilerinizi gizli tuttuğum gibi başka adamların bilgilerini de gizli tutmak zorundayım. Anlamıyor musunuz beni? Benden hiçbir şey saklamana gerek yok. Ajan olman dışında. <laughs> arkadaş ya. Vallahi billahi taktı kafayı ajan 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 ajan. Lan oğlum anlamıyor musun? Ben ajan ajan değilim lan. Lan benim şu tipime bak. Hiç benim tipimde ajan tipi var. He? Yeter kes. Çıkart göster telefonunu olsun bitsin bu iş. Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ben anlamıyorum. al yeter. Yoldayız. Birazdan basacağız orayı. Alın size ispat! Kustabegi buldum. Ajan buldum. Hayır! Değilim ben. Hayır! Hemen buradan ayrılmamız lazım. Bu şerefsiz bizim yaramızı çoktan ötmüştür düşmana. Çok güvenli bir yeri biliyorum. İzimizi kaybettirmemiz lazım. Tamam. Hemen boşaltın burayı. Sonra da benden haber bekleyin. Sezgin Hanım, sizin gibi bir özgüven sahibi kadınla çalışmak bana mutluluk veriyor.